Evet arkadaşlar, şu anda Zekeriya amcanın Antalya Aksu'da serasındayız. Gördüğünüz gibi yaşlı bir amcamız diyor ki aloe vera'nın yetişmediği yerde zaten orayı terk etsinler, yaşamasınlar. Başka bir şey yetişmez. Gördüğünüz gibi aloe vera'nın o küçüklerini gösterdim size. 3 ay boyunca yavrularını toplamış, bir kasaya doldurmuş. Diyor ki yer bulduğumuz zaman onu çoğaltacağız diye. Mesela bunun dibinde görüyorsunuz anaç. Toksin oranı çok sıfırmış ölçümlere göre bu sarı çiçekli olan cinsin. Gördüğünüz gibi dibinde yavruları bir sürü çıkmış. Bunları alıyorlar. Sonra bunları dışarıda belli bir süre bekletiyorlar. Ve Zekeriya amca diyor ki zamanım olmadı benim ekmeğe. 3 aydır bu kasalarda duruyorlar. Ama dedi etrafındaki dış bir sırayı temizleyip toprağa ektiğin zaman 10 gün içerisinde tekrardan canlanır, kendine gelir diye. Özellikle bu cins dedi ki çok fazla yavru vermez dediğine bakmayın. Gördüğünüz gibi her yeri yavru. Ve kocaman şöyle koca koca dallarının olmasını istiyorsanız bu cinslerden özellikle Zekeriya amcadan isteyebilirsiniz. Sizlere de kargo sistemiyle arkadaşlarınıza, akrabalarınıza gönderir. Çiçeklerini dökmüş gördüğünüz gibi. Böyle kullanmak istediğiniz zaman alt bir tanesini kopartacaksınız. Jelini kullanacaksınız. Zekeriya amca içmek için özellikle kullanıyor. Kozmetikle çok fazla işim olmaz diyor. Kullandıktan sonra tekrardan alttan çoğalmaya devam edecek. Diyor ki diyelim ki artık maşallah çok güzel. Diyelim ki artık diyor ki de birkaç sefer kullandınız, yapraklarını bayağı aldınız, bitti artık. Artık kendini salmaya başladı. Yapacağınız şey kökünden çıkartın, çaprazlama sistemiyle gövdeyi, üstteki yaprak kısmını kesin. Bir 5-10 gün dışarıda bekletin, bir alan yara yer kurusun, bir porsusun. Ondan sonra diyor ki tekrardan o dış kabuğu alıp toprağa gömün. Tekrardan bir ay, 2 ay içerisinde çok güzel bir aloe vera'ya sahip olacaksınız. Ölme <laughs> olasılığı sıfır diyor. Bakımı kolay diyor. Senede 3 kez su verseniz dahi yaşamaya devam eder. Sadece yapmanız gereken sizin toprağına dikkat etmeniz gerekiyor. Toprağı hastalıklı olmazsa diyor kesinlikle çok güzel aloe vera yetiştirebilirsiniz. Toprağı geçirgen olacak, çok fazla su çekmeyecek. Bunun dışında dikkat etmeniz gereken çok da fazla bir şey yok. Benim gibi nazlandırırsanız problem çıkar. Yoksa böyle bakmaz kenara atarsanız o kendini kurtarmak için zaten büyük bir çaba gösterecektir.
Takipte kalın. İnşallah sizlerle aloe vera dışında farklı bitkileri de doğal yaşama ait paylaşmaya devam edeceğim. Takip eder, beğenir, arkadaşlarınızı da yönlendirirseniz kanalımın büyümesi için çok sevinirim. Bu arada Zekeriya amcadan da dediğim gibi isterseniz yorum kısmına yazarsanız iletişime geçip size de gönderilme noktasında aracı olabilirim.